Ben niye sana kendimi anlatamıyorum Süreyya? Ne yapsaydım yani? Gelin tamam isteyin mi deseydim yani? Olacak şey mi bu?
Olur ne? Ha? Ne vereyim abime?
Yapma Süreyya, Allah aşkına yapma ya.
Ya hayatım vallahi merak ediyorum. Olur ne yani?
Bak sen şimdi konuyu kadın erkek ilişkisine getireceksin. Tamam mı? Ama ben asla oraya girmeyeceğim. Çünkü benim annemle aramda koca bir tarih var. Adam garip. Yani hem adam garip hem durum garip. Bunlar yıllarca aynı konakta büyümüşler. Bilmediğim bir geçmiş var ve bu beni çok rahatsız ediyor.
Nereden biliyorsun ya bilmediğin bir geçmişin olduğunu? Aşk böyle bir şey değil mi? Böyle bir anda çat diye vurmuyor. Bak teyzemle mesela Akif'e bak. Annendeki değişime bak. Demek ki yeni bir şey değil mi bu? Ya Faruk, hayatta herkes mutlu olmayı hak eder. Hı? Faruk.
Ben yıllarca annemden önce aile, önce çevre, önce mantık hep bunları duydum Süreyya. Biz annemin doğrularına ters bir şey yaptığımızda annem ne yapıyor? Bize hayatı zehir ediyor, öyle değil mi? Sana neler yaptı, bana neler yaptı. Ben de şimdi onun bu ilişkisini onaylamıyorum. Kabul etmiyorum. Yani kimse de hemen hazmetmemi beklemesin.
Ya tamam hayatım haklısın evet. Sana neler yaptı, bana neler yaptı. Ama sen de aynısını yapıyorsun şu an ona.
Hayır, aynı şey değil. Ben ne yaparsam yapayım annemin o seviyesine asla ulaşamam.
Begüm diyeceksin galiba.
Of, Süreyya zaten saçma sapan bir durumun içindeyim. Ne olur sen de laflarımı oraya buraya çekiştirme Allah aşkına.
Ya yok kıskançlıktan değil. Vallahi Faruk anlıyorum seni. Neye üzüldüğünü, neye sinirlendiğini, neyin hesaplaşmasını yaptığını anlıyorum. Ama annen o zaman gerçek bir aşk yaşamadığı için aşkın da hakkını teslim edemedi tabii. Bizi anlamıyordu, beni anlamıyordu, geçmişini anlamıyordu. Babanla prensipleri için evlenmiş belli ki. İnandığı şeyi savunuyordu.
Süreyya ben buraya kafamı toplamaya geldim. Sakinleşmeye geldim. Ne olur annemle ilgili karşımda durup onu savunup durma.
İyi tamam. Şu andan itibaren hiçbir şey savunmuyorum Faruk. Ama sen annem mutlu olmak istiyor diye onu silip atarsan karşında beni bulursun, ben sana söyleyeyim. Çünkü ben Esma Hanım'la aynı şeyi düşünen bir adamla evli olduğumu kabul etmek istemiyorum.
Ya
Sustuk, konuyu kapattık, bitmiştir. Şu andan itibaren ben bu kavgada bir taraf olmuyorum. Hele böyle bir günde. Anahtarı ver.
ne anahtarı?
Arabanın anahtarını ver.
Ne yapacaksın arabanı?
Ne çok soru sordun Faruk.
Nereye gidiyoruz?
Yolda anlarsın.